Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz altmış videolar izleyeceğiz. Şöyle alalım. Bakalım izleyelim. Hmm, kırıyor, kırıyor, kır, kır, kır. On. Abi birden önüne çıkıyor. Rüya mıydı lan o? Güzel. Bence bunu Minecraft dünyasında yapıyorlar. Ve ar- e, arkadaşlar animasyon koyuyorlar. Öyle olabilir. Evet. Ne yapıyor abi? Şu an bir şey anlamadım ne yaptığından. Bakalım etrafa. Bakıyoruz etrafa. Bakalım abi. Etrafa bakalım. Arkadan mı dolanacak? Hiçbir şey anlamadım. Şu an arkadan dolanabilir. Aha. Kesiyor kesiyor vallahi. Abi bak bu arada bunlar böyle değil ha. Abi kesecek mi? Salak gitme. <laughs> Abi. Heh. Abi Herobrine işine açmaz. Herobrine geliyor. Hiçbir şey anlamadım. Şu an birden gelebilir Herobrine önüne. Tamam. İndi abi. Abi orada bir şey vardı. Ama o yarısaydı. Herobrine gelme. Gel. Allah. <laughs> Ben çok heyecanlandım. Bak, bak önüne çıkacak mı? Bakalım şöyle gidiyor. Bak bir önüne ışınlanar mı? Bak. Buradan da kışlıyor olabilir, yok. O arkadaki şeyler tamam. Tamam, burayı da vurdu. Abi ben evde saklandım. Yüzünüz. <laughs> Abi.
Bak geliyor geliyor. İyi izleyin, geliyor şimdi geliyor. Bunları öldürmüş. Mal kapatsana. Salak kapıyı kapatmadı. Salak. Aha bak geldi. Bak gelecek şimdi. Aa bak kapıyı kapat. Bir kere Herobrine hiçbir canlı eğilmez ki abi. Arkadaş ya. Ben şimdi gitti gitti gitti. Öyle de koşamaz hiçbir canlı abi. Bu bence arkadaşı. Ne oldu lan? Oh neredeyim? Benim evim nerede? Güzel değil bir şey. Abi. Oo, abi. Tuzağına düştü. Ya abi. Aa! Evet bu şimdi de Among Us izleyelim abi. Among Us'ta böyle bir olduğunu hiç görmemiştim. Among Us'ta şerif niye yok? Abi arkadan geldi. Abi biz kırmızıyız. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu da kırmızı. İki kırmızı olmuyor ki abi. İki kırmızı. Dünç. Gerçekten iki kırmızı diye bir şey yok ya abi. İki kır bir tane kırmızı oluyor. Neyse. Bu güzel değilmiş. Ben, ben. Bunu izleyelim abi. Bu neymiş? Abi bak ben bunu izlemiştim de bunu izleyelim. Bakalım bu neymiş? Konuşturacağım abi. Hey dostum. Bu ağaçlar çok büyük. Evet. Mantarlar çok güzel gözüküyor. Almalıyız bence. Evet. Bence de çok iyi güzel gözüküyor. Güzel. Ay çok güzel konuşuluyor. Konuşturuluyor. Ay. <laughs> Bakalım. Beğenmedim. Ne oldu? O ne? Ağaç yıkıldı. Kaçalım, bu ne? Bu uzun bacaklı ne? Bu yaratıktan kaçalım, bir şey yapacak bize. Ne oldu lan? Olduğunu bile yaptı. Bu yaratık çok tehlikeli gözükebilir. Evet gidelim. Ağaçlar üzerimize dökecek.
Abi konuşturunca daha güzel oluyor ya. Evet, ne oluyor abi? Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim, bakalım. Hmm. Ya bir sessiz olun ya. Bak sakın vurma. Ağzını edersin videonun. Arda, arkadan mı? What the... Bizi takipten bıraktı. Evet. Al konuşturunca güzel oluyor işte. Hemen sandığa bakmalıyım. Güzel şeylerimiz var. Ama işe yarar mı bilmiyorum. İşe yarayabilir. İksir lazım. İksirimiz yok. Ay güzel. Evet. Hmm. Ay. Ulan küçültme. Küçültürsek bir şey yapamaz diyor. Ey dostum. Bu ağaçlar birazcık büyük ama bu onun ormanı olabilir. Hayır olamaz. Konuşunca ne oluyor ya? Yine geldi bu şey. Beni yakaladı. Beni rahat bırak. Abi Siren Head onu işlemez bir kere. Bir kere Siren Head ağaçları alıyorsa abi bunu da alır. Kaç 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 kaç. Evet devam ediyoruz, yine alan bitti. Hemen bunları suyla dolduralım. Hemen yapalım. Bunları da iksir olarak kullanalım. Bu işimizi görür. Hayır bana ne oluyor? Ne oluyor bana? Abi güzel yapmışlar.
Evet. Evet. İzledik, eğlendik. Like attık, abone olduk. Şimdi de videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün üç tane video attım. Gerçekten. Ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Emeğim, emeğim, emeğim biraz az var ama arkadaşlar e, Paint'ten arkadaşlar şeyleri yapa yapa arkadaşlar bugün çok emek verdim YouTube'a. O yüzden e, arkadaşlar ne emeği verdim bir göstereyim size. üç tane yer üç müdür? Çok fazla bir emek verdim bakın. Bakın karakterimi değiştirdim. O bir kere biraz emek. Bakın şunları falan ekledim. Bunu düzelttim. Arkadaşlar bakın böyle bakmayın ona. Böyle bakmayın. Daha yapa yapa onu. O mesela bin kırk sekiz istiyor. beş onu iki bin kırk sekiz iki bin kırk sekiz istiyor. Abi yoruldum yani. Sonra ne yaptım? Bu videoyu çektim. Gördüğünüz gibi dans ediyorum. O yüzden öyle çektim. Sonra bakın bunu çektim. Bak bu da çok emek. İlk çek yaptığım için bayağı bir emek harcadım. Çünkü öğrenmek için bayağı bir emek harcadım. Ve bir emek daha harcadım arkadaşlar. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi e, şura var ya. Şura. Var ya arkadaşlar şu. Oraya da emek harcadım. Ama o şey girmek için. Ve bu kadar da arkadaşlar. Bunun gibi like atıp abone olursanız benden size alkış. Yakında arkadaşlar bin abone olunca Robux alacağım ve Robux'la size Robux dağıtacağım. On birkaç dakika bekleyeceksiniz ve size Robux dağıtacağım. Haftada iki kere arkadaşlar, pazartesi saat altı ve arkadaşlar çarşamba saat üç. Bu kadar.